Selam arkadaşlar. Bugün serimizin dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde Colt'la hız kesmeden kupa kasmaya devam ediyoruz. Bu arada kulüp oluşturduk. Kulübümüze herkes davetli. İlerleyen serilerde kulüp arkadaşlarımızla güzel güzel etkinlikler düşünüyoruz. O zaman ilk maçımıza geçelim. İlk önce Colt'u yüz kupaya getirelim. Daha sonrasında o Stu'ya güzel vurduk aslında.
Hmm, Stu sinirli.
Ama kaçtı. Aşağıdan sekiz bit geliyor. Stu'ya vurabilir miyiz? Çok güzel vurduk ona. sekiz biti de alacağız.
sekiz bit sanki biraz sa- seni alır gibi geldi.
Gelsin bakalım. Şurada o zaman biraz güç puanı toplayalım. Teşekkür ederim sekiz bit.
Hmm.
Desteğin için. Dağ taşı deldim. Farkında mısın? Gel lan buraya sekiz bit.
<laughs>
Kim kime vuruyor belli değil ha bu arada. Oo!
Oo, kaç.
Poco bana kıymadı.
Poco'ya kıydılar.
Yalnız ne oluyor ya?
Orada şey var. Neydi onun adı? Jesse miydi?
O nasıl gitti?
Saf ya. <laughs> Kalmış duvarın arkasında.
Son kişi kaldı. İlk maçımıza on kupayla mı başlayacağız? Bakalım.
Hop, dikkat et.
Çok uzakta ya. Gel buraya, kaçma artık. Yukarıya mı gittin?
Au,
O zaman ilk maçımıza on kupayla başlayamadık.
olsun.
sekiz kupa aldık. Hız kesmiyoruz. Devam ediyoruz. Destansı verdi bu arada. Güç puanı.
Güç puanı.
Arkadaşlar bu arada serimizin ilk üç bölümünü attık. İzlemeyen arkadaşlar varsa lütfen izlesinler. Bu seride sizlerden destek bekliyoruz.
Evet.
Videolarımıza yorum ve like atmayı kesinlikle unutmayın. beş tane.
Aynı zamanda kanalımıza da abone ol. Botlar da mı öğrendi acaba saklanmayı?
O Frank burada. Frank'e baksana sen.
Evet, bayağı.
Ama ben şöyle sekizinci yükümü alırsam gel buraya gel.
Frank sen nasıl bot olabilirsin ya?
Nereye kaçıyorsun? Hadi canım ya. Vuramadık. Vuramadık. Vurduk. Gitti.
Hı, geldi.
Neredesin? Griff geldi.
Attı.
Griff'ten güzel bir ulti ama hiçbir yeri tutturamadı. Çok az canın kaldı. Gel buraya.
Ee,
Gerçekten. Jumbo!
bu sefer on kupayı aldım.
Aldık. O Tara geldi. Tara git, Tara git, Tara git.
Gitti.
Tara git, gerçekten git.
Da aa, yandın.
Aa, Stu. Teşekkür ederim. Vurmadı bana.
Canı nasıl azaldı?
Ya ilkini vurdu sonra bıraktı.
Ha sonra evet öldürmedi.
Buraya baksana be.
Çok güzel.
Çok güzel bir görünüm var.
Keşke
Kimse almamış. Hızlı hızlı. Şuraya alalım. Şuraları parçalayalım.
keşke hep yeşil olan haritalarda oynasak. Hızlı hareket etmeyi çok seviyorum bu oyunda.
Ne oluyor?
Şurada taret var, onu kes istersen önden.
Tareti kesmem gerekiyor. Gel buraya Penny.
Mesela şu Penny'nin bot olduğuna beni kimse ikna edemez.
Penny kaçıyor.
Bot.
Botmuş.
Evet.
Bak yukarıdakinin nasıl gittiğini gördün mü şurada?
Zaten kendi kendine öldü. Gariban ya.
sekiz bit.
Gene mi sekiz bit?
Gel buraya lan. dokuz yüz canı kaldı. Adil bir maç olsun mu? dokuz yüze kadar getirsin beni. Ama bak bu gerek yok gerçi.
Bak bir anda öleceksin ama.
Niye almayalım ki? Bize kupa lazım.
Evet. Bugün bin beş yüz kupaya çıkacağız. Bugünkü hedefimiz de bu.
Bakalım çıkabilecek miyiz?
Umarım.
Yalnız kadrolar efsaneleşiyor. Frank hiç vazgeçmiyor bu haritadan.
Kıyamam ya.
Ama vuruyor, ben kıyabilirim gerçekten. Gel buraya lan. Ne oldu?
Ay böyle büyük adam gibi ya. Bir var bir yerde ama nerede? Aha.
Ölür müsün? Gitti. Frankie. Bir burada.
Bak şu bir aldı. Bir alır seni bak.
Hank geliyor. Abi hepsi geliyor. İlk dörde girdik zaten. En azından galibiyet serisini bozmayalım.
Sen yine de on kupa almaya bak bence.
Bunlara baksana, bunlara bak.
Kıyamam kız. Yine. Yine. Oo, çok iyi güç puanı var.
Evet, dokuza yükseldik. Hadi son karakteri tahmin edelim. Hangi karakter? Ben Dynamike diyorum.
Neredesin? Dynamike diyorsun. Ben de sekiz bit diyorum.
Dynamike mı sekiz bit mi? İkisi de değilmiş.
İkizler.
Nereye saklandın sen?
Bunun adı da çok zor. Aa, deli ayol.
Bir on puan daha geldi.
Evet.
Toplamda Colt yetmiş yedi kupaya ulaştı.
yetmiş. Milyonlar Ligi gerçekten. Bana bak at.
Burası sanki Şampiyonlar Ligi.
Seni bir alayım.
Atama resmen sana koştu.
Beni vur diye koştu resmen.
Acaba sen kovboysun ya, bir anda seni sahibi falan mı sandı?
Yok ya öyle birleştirmeyelim.
Tara geliyor. Tara tehlikeli yalnız.
Taracığım. Bak tehlikeli sulardasın Tara.
Bence o... Evet, onu al kaç. Yukarı doğru kaç. Orta taraf biraz sıkıntı. Oo, güzel vurdun. Hiç dokunma, hiç dokunma, hiç dokunma. Kaç, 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 kaç.
Onlar birbirini öldürsün.
Ona da vur.
Woo!
dört yükü var. Bu arada en güçlü sen kaldın. Git artık ona. Bence alırsın onu. Aşağıdaki yükleri de al. Son adam kaldı.
Aa, beş. Bana bak, bana bak. Bana bak çirkin. Bak geliyor bak.
Ölmüyor.
Hı, hareketlere bak, hareketlere.
Nasıl bir Rosa o ya?
Hareketlere bak.
Ağaca dönüştü. Fa- Çok güzel bir kostümmüş bu arada.
Kostümü çok güzel. Tamam, üzgünüm ama seni öldürmek zorundayım. Rosa gider misin artık? Oo.
Rosa geliyor sana. Biraz canı gidiyor. Tekrar geri gidiyor. Alırsın onu. Bence üzerine doğru git. Zaten vurmuyor.
Ya bunun yumrukları çok fena. Bu var ya, çok tehlikeli bir şey.
Canının dolmasına müsaade etme.
Ya bir gelsene daha. Ay Rosa, gıcık edersin adamı, gel.
Ölmedi mi ya?
Hayır.
Bak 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 beni alacak, gördün mü? Tehlikeli köpek. <laughs>
T T gitti. Bir on kupa daha geldi. Kazanma serisinden de bir beş kupa geliyor.
Kaç olduk? Aa, son maçımız.
doksan iki.
Colt'taki son maçımız.
Çok güzel gidiyor. Destansıdan ne gelir? iki yüz altın geldi. Kupa yolun illaki vardır.
Altına doğru acaba? Göstermeden. Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Aşağıda birisi var.
Şurada bir yerde de o nerede?
Gitti mi o acaba? Yukarı. Bence git o güç puanını alsaydın keşke.
Barley'di be o. Barley'di o.
Ortadakini de al. Sen ne yapıyorsun?
Adam keseceğim önce. Sonra gideceğim.
Oraya girme ama girme.
Almıyor mu onu ya?
Hayır hayır gerek yok.
Ama bir tane mi? İki tane mi toplayacağız?
Bali'yi alırsın. Oo, oraya al işte. Ortadakini alsaydın keşke.
Burayı alacağım.
Şimdi Bali'yi alırsın. Niye vurmadan <laughs> kaçıyorsun? Alabilecek misin bunu? Vurursan of. İki yük daha.
Evet, son iki kişi kimle?
Barley ile kaldın.
Barley ile kaldık. Şaşırdık mı?
Muhtemelen seni alamaz zaten. sekiz yükün oluyor.
Ya bu arada Barley çok iyi oynuyor ha.
Ama sekiz yükün var.
Bot Barley'ler çok iyi oynuyor.
Onda sanırım yük yok diye biliyorum. Veya varsa da bir iki tane.
Neredesin? Barley nerede?
Şu sola bir baksana. Nereye kaçtı o?
Kız nereye kaçtın? Gel.
Geliyor.
Tamam, al, üzgünüm, üzgünüm.
Bu mu alacaktı seni?
Kafana sıkmak zorundayım, üzgünüm.
Ve Colt yüz kupayı da geçti.
Ay çok vahşi oldum ya.
Devam edelim.
Evet.
Dynamike. Jesse var. Jackie var. İlk gol geldi. Şöyle şurayı da açalım. Her yer açılsın bari.
Ama niye attın? Zaten açıktı kale.
Olsun, zaten kolay gidiyorlar. İlk maç ve ilk kupa geldi. Umarım gol olur. İlk maçımızı aldık.
Max. Evet.
Renk gelme. Gelme. İlk gol çok güzel geldi. Titanist.
Titanist.
O nasıl bir isim lan?
Satanist gibi olmuş. <laughs> İsmi benzemiş çok.
Ulti güzel. Bir ulti daha. Rosa gitmiyor. Ben gitmeyeceğim dedi resmen. Ulti üzerine ulti atıyorum.
Rosa'nın o bir önceki oyundaki şeyi çok iyiydi bu arada, kostümü.
Evet, Rosa'nın gerçekten o kostümü güzeldi. Bir maç daha oynayıp sana bırakıyorum. Dynamite'de bakalım savaş topunda sen neler yapacaksın?
Tamam.
Ems, Jesse, Brock.
En sevdiğim karakter Ames.
Şu an oyundaki aslında şuradaki bütün karakterleri çok fazla oynadığım karakterler.
Aa!
Of, hadi. Buraya güzel bir ulti geliyor.
Çatırt.
Şöyle bir tane daha. Of! Neler yaptım. Bir tane daha geliyor.
Gerçekten ne yaptın?
Git artık lütfen git şöyle. At şunu. Foot e-Sport güzel bir gol attı ama orada inanılmaz şekilde ulti bıraktım. Ge- gelin bakalım combo gelecek mi? Bir combo geldi. Şöyle.
Ama öldü.
Ama gol attık.
Evet.
Güzelce tamamladık. Bu arada farkında mısın? Rosa yine geldi. Bu kostüme bir bakalım. Güzel bir kostüm. Sağda Rosa yatıyor çimde. Al onu. Al derken zaten ona otuz tane atman gerekiyor.
Ay buna da ölmezsin ya.
Rosa geliyor. Ultiyi açtı. Geliyor. Bir tane daha. Çok güzel. Uf. Dinamitçi.
Dinamitçi bir türlü patlatamadı ya dinamiti.
Ya bir seviyesin karşı taraf hasarın az.
Bak atarsan gerçekten geberteceğim seni.
Çok güzel. Rosa'yı resmen maymun ettik ama hadi artık gol at onu.
Koş artık. Gerçekten bir atar mısınız artık şu golü ya? Durup durup ölüyorlar. Sinirlendim şu an. E gidin artık.
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ya ananın ananı.
Gerçekten.
Aa!
Hadi. Çok güzel. Artık lütfen golü atın.
Gene geliyor bak, gördün mü bak.
Bence gol ama. Aa, bir ulti daha. Burak onu atarsın artık.
Git bak kız örümcek.
Örümcek gitti. Alırsın onu. Bence kale, kaleye doğru. Aa, çok güzel.
Aa, Ronaldo.
Ronaldo. Karakterler zorlaştı, değişti. Güzel bir ulti. Hadi bakalım.
Sen zaten tek tek atıyorsun gülüm. Sen bir git.
İlk gol. At artık şunu.
Atsana.
İlk gol. Küreden geldi.
Aa,
Karşıdaki Dynamike ne, ne yapıyor? Size doğru koşuyor.
ne bileyim öyle. Öyle. Sen nasıl atlıyordun bunda? Ah, gene geldi bu bizim kız.
Rosa var.
Kız git.
Shelly, yalnız karşı taraf inanılmaz tank.
Kız gitsene. Aa, bak kudurdular.
Frank de hareket etmedi etmedi senin atmanı bekledi resmen. Of, o ulti yalnız can yakar. Bir ulti daha. Bir ulti daha.
Bak beni öldürme ya.
Hayır. Cavit kurtardı topu. Hızlı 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 hızlı.
Yani Cavit sen de.
Cavit güzel bir gol attı. Yapabileceği buydu zaten. Ulti dolar mı ilk atışta? At oraya. Of.
Hayır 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 hayır.
Bu gol geldi bence. Of.
Ah, İnanmıyorum.
Arham altmış yedi gol attı. Gol yemeyin kesinlikle.
Kız bu çok tehlikeli. Ben bundan korktum bak.
Gol geldi.
Gelmedi gelmedi.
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 Geldi. Hadi lan atar ona.
Kız koş kız. Kız koş.
Gol mü?
Ah.
Aferin sana. Tebrik ediyorum Cavit'i. Bu.
Arkadaşlar sizinle gıdım gıdım büyüyeceğiz böyle.
Ama videolara lütfen arkadaşlar destek olun. Eksik gördüğünüz noktalarda eksik gördüğünüz noktalarda lütfen yorumlarda belirtin.
Ben şu an büyüyemeyecek gibi hissettim kendimi. Bir ne oluyor arkadaşım? Kız ölsene. Lütfen gidin. Bak gidin artık.
Alırsın onu.
Allah kahretmesin. Ya lütfen ya. Kız gitsene. Ay beni öldürdü ya.
Gol geldi.
Of.
Edgar eğer akıllı değilse alırız da Edgar sıkıntı olabilir sadece. Şöyle ilk karakterimizi aldık. Geliyor. İkinci karakter de gitti bence. Gitmedi mi? Artık ya Tik ne yapıyor?
Uç kız.
Tik gerçekten efsanevi ama.
Tik de ne yapsın işte.
Edgar
Öyle.
al işte. İlk round'u aldık. Sen gider misin?
Git Edgar. Edgar lütfen.
Edgar gitti. Gitmedi. Şöyle gidiyor mu? İkisi birlikten gider mi? Gitmedi. İkisi de gitti. İnanılmaz yok ettim yalnız.
Darli sonunda.
Dört kişiyi almışım. Bence bunu alalım. Sen çok beğendin.
Evet. Bunu istiyorum o zaman.
Rosa'yı alalım ve Rosa'yı kasalım.
Ay çiçeği. Frank dur hele ya. Baksana beş yüz beş yüz. Kız Frank git. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Yaklaşma o zaman.
Ya versene. O öldürecek beni o yol.
Bence Frank'le çok girme artık.
Ya gerçekten bu benim peşime takıldı. Manyak mı ne?
O Frank'i alım, almak imkansız şu anda. Ancak vurmazsa Frank ne yapıyor?
Üzüldü bana galiba.
Bence ultini de bas. Bro da güzel bir şekilde tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu arada Rosa'yla oynamak çok keyifli.
Güzel. Oraya gidersen evet. Alırsın onun ikisini de alırsın. Çok iyi.
Ne haber Jean?
Kaç tane güç geliyor Shade.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Bir diğeri de B zaten.
Siz nereden öğrendiniz?
Duruyor lan.
Hadi hadi hayal et. Hayal et.
B nerede?
Bir aşağı hala biraz önce girdiği yerde muhtemelen o.
Bence de orada. Şu aşağı. O yukarı. Aa, Luke almış.
Sen ne alakasın?
Ultini bas ve git.
Ultim çabuk söndüğü için.
Nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. Ya.
Neredesin?
Uf. Hayır hayır hayır.
Şşt, kız gel.
Jesse'ye.
Kız gel. Dur.
Altı alırsın. Of, alamaz mısın?
Allah kahretsin seni. Allah kahretsin.
Vuramadı, kaçırdı.
Gel buraya gel gel gel. gel.
Al onu. Of, kaç tane? on tane güç küpün oldu.
Ama aklım çıktı biliyor musun Frank'le Colt'un arasında kalınca. Biz seni nasıl görüp öldürmedik ya? Ya bu, bu bayağı kötüydü ya.
O da gitti.
Kıyamam. Üzüldüm şu an öldürdüğüme. Jesse'ye nanay dedik ama. Jesse Allah sizi ka- <gasps>
Of, nereye düştün sen? üç rakibimiz var karşıda. Bibi. Ultin doldu bu arada. Girebilirsin.
Ben Rosa alsın diye miydi ya?
Son iki kişi. Bunu alırsın ama. Hadi. Al onu. İki tane Rosa.
Bak şu Rosa'ya ölmem herhalde ya.
Bence ölürsün.
Bence de ölürüm. Şimdi çivi çiviyi keser.
Çünkü yükü fazla. sekiz bin üç yüz canı var. Senin altı bin altı yüz canın var. Ama vurmuyor sana. Fark ettin mi? Vurmadı.
Vursaydı zaten çoktan almıştı bu. Bu arada yapılan yorumlar hani senin için bilmiyorum ama beni çok motive ediyor.
Aşağıdan.
Çok mutlu oluyorum.
Evet, yorumlar arkadaşlar. Yorumları görünce gerçekten mutlu oluyoruz. Bunları yapın. Biz de elimizden geldiğince sizler için güzel güzel videolar yapmaya çalışacağız. Şu Rosa'ya karşı Rosa, ya zaten bu maçı da onu hızlıca alırsın.
Aldım. Sağa sola sıkmayı bırak.
Kimse görmeden diye herhalde saklanıyor bir yerde.
Rico.
Kimse görmeden.
Cin.
Git ona git.
Ya Cin dokuz bin dört yüz olmuşum.
Nereye gitti o? Ya
Kaçıyor.
şey oynuyorsun sanki, kaç kovala.
Ya ne üzüldüm ama şu an. Niye öyle dedin?
Renk var, sütü var. Şunu aa, yapma ne olur.
Frank Rosa'yı almış. Oğlum bak sen.
Kimse görmeden.
Aa, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Kaçamıyorum, kaçtım.
Kaçarsın kaçarsın kaçarsın.
E kaçsam ne, ne yapacağım? Bunları nasıl keseceğim ben?
Canını topla, keseceksin sonra. Sen orada hazırlıksız yakalandın bak, gördün mü?
Baksana şuna, ne kadar güzel ağaç oldu. Daha sütü Uf, alabilir miyiz? Sütü vurmuyor. Şansımız yaver gitti. Sütüyü mahvettik.
<laughs>
sekiz bit merhaba. Aa, bu Türk.
Ya anlamaz o, anlamaz.
Merhaba. Beni ö- bak bak şunu. Suybo. bir üç beş yedi dokuz on bir iki dört altı sekiz on. Kardeşim isim çok marjinalmiş yalnız.
T C kimlik numarası o isim değil.
İlk golümüzü atalım. Emz at bunu. Emz, Emz gerçekten
Salak. Arkadaşlar çok özür dilerim yani çok şey konuştum ama öyle de atmaz.
onu atar herhalde ya. İzleyeyim şöyle.
Kız atsana.
Atacaktır yani. Buraya bak sen. Tara ne yapıyorsun?
O gezmeye gelmiş oraya. Yalnız gel
Sütü, Edgar, Dynamike. Aa, sizin takım da güzel. Darly, Carl. Bir kere sen varsın takımda.
biraz yakın mı sana?
Güzelim. Ama yani
Senin de maşallah dediğin üç gün yaşıyor. Bir sal ya. Atlamayacağım bir daha ortada. Dynamite.
iki oldu. Feri Belle.
Ay çok kötüyüm şu an. Bunu şurada tutayım bari.
üç olur mu?
<laughs> Ay çok utanç verici. Oo, Melis.
Oo, Melis. Melis ablanı kurtar. Yoksa <laughs> gülme krizine girecek.
Git ya. Git. Heh.
Ça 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 ça.
Yanlışlıkla bir de gol oluyormuş o.
<laughs> Aşırı mutlu olurum. Melis koş Melis, Zeynep koş. <laughs> Kızlar koşun.
Ha, Zeynep ve Melis mi?
Evet, Zeynep, Rabia ve Melis. Kız gitsin, Allah seni canlanmasın. Git. Oh, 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 oh. Allah senin belanı vermesin. Edgar, Edgar. Kız bizim Darle ne yapıyor bu arada? Allah için. Tutun şunu, tutun, tutun, tutun.
Onlar da zorla gol atamıyor. Bilmiyorum nasıl bir maç oldu bu.
Ya of ya.
Feribel'le güzel bir gol attı ve maça artık susun dedi. Oturttu böyle Rosa'yı. Arkadaşlar dördüncü bölümün de sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.